Herkese merhaba. Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çok heyecanlı bir bölümü daha geride bırakmış bulunuyoruz. Peki dizimizin yeni bölümünde bizleri acaba neler bekliyor? Veysi'nin adamları Mehdi'yi hapishanedeyken öldürmeyi başarabilecekler mi? Barış'ın ablası Zeynep'i kardeşinden ayırmayı başarabilecek mi? Zeynep Mehdi'nin suçsuz olduğunu ortaya çıkarabilecek mi? Barış ve Zeynep arasındaki aşk daha da büyüyecek mi? Zeynep canını tehlikeye atarak Mehdi'nin davasına avukatlık yapmak zorunda kaldı. Peki daha sonrasında neler yaşanacak? Hepsinin cevabını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenebilmek için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Zeynep başkalarının iyiliği için kendisini üzmesin diyenler de videomuzu beğensin. Kaç kişi aynı fikirdeyiz hep birlikte görelim. Mehdi, Zeynep'in onun avukatlığını kabul etmesinden sonra Zeynep'e karşı duygularını tekrardan açıklayıp onunla yakınlaşmak isteyecek. Fakat Zeynep'in Mehdi'ye avukatlık yapmasındaki asıl amacı sevgi ve aşkla ilgili değil, Mehdi'nin ona ve ailesine zamanında yaptığı iyiliklerden dolayıdır. Zeynep'in Barış ile olan buluşmasında Barış, Zeynep'e Mehdi'nin davasını alıp almadığını sorduğunda Zeynep Barış'ın tepkisinden korktuğu için bu durumu ondan saklamak zorunda kaldı. Çünkü Barış ile arasındaki ilişkinin bozulmasını hiç istemiyor. Ama bu durumu saklaması Zeynep için pek de iyi sonuçlar vermeyecek. İlerleyen zamanlarda söylemiş olduğu yalanı ortaya çıktığında Barış'ın Zeynep'e olan güveni sarsılacak. Diğer yandan Barış'ın ablası da Zeynep'in aile ve hayat tarzını beğenmediği gerekçesiyle onu kardeşine uygun bir eş adayı olarak görmedi. Ablasının düşüncelerine karşı çıkarak Zeynep'le olmak istediğini ve onu çok sevdiğini söyleyen Barış bu yalanı öğrendiği zaman ablasına hak vermeye başlayabilir. Zeynep başlarda bu ilişkinin gerçekleşmeyeceğini düşünse de zamanla o da Barış ile birlikte olmanın kendisine iyi geldiğinin farkına vardı. Bu yüzden Barış'a olan hislerini de gizleyemiyor. Sonunda Barış'ın ağzından onu mutlu edecek sözlere duyan Zeynep kısa süre içerisinde o an için çok mutlu olacak. Ancak ablasının bu ilişkiye karşı olması ve Zeynep'in Barış'a Mehdi yüzünden söylediği yalan onun huzurunu bozacak. Barış ise bu ilişkiyi herkese duyuracak ve yakın zamanda ciddi bir adım daha atmak isteyecek.
Diğer yandan Zeynep'in ailesi Zeynep'in Mehdi'nin davasını almasına çok kızacaklar. Ama Barış ile olan ilişkilerini duyduklarında bu duruma çok sevinecekler. Zaten onlar da Zeynep'in Barış ile mutlu olacağını düşünüyorlar ve artık mutlu olmasını istiyorlar. Mehdi ise Veysi'nin onu kolay kolay öldüremeyeceğini hapishanedeki adamlarına göstermeye çalışacak. Ancak Veysi bu defa da Mehdi'nin canını yakmak için Zeynep'i hedef alabilir. Hapishaneden çıkmayı sabırla bekleyen Mehdi bir yandan da içerideki düşmanlarına karşı kendisini sürekli olarak hazır tutmaya çalışıyor. Çünkü Mehdi içerideyken tehlikede ve her an yeni bir saldırı ile yüzleşmesi gerekebilir. Zeynep her ne kadar Barış ile kendisini mutlu hissetse de aslında bir yandan da Mehdi'yi özlüyor. Çünkü mahkemede Zeynep'in Mehdi olan bakışları bunu ispatlıyor. Eğer Zeynep Mehdi'yi sevmeseydi onu kurtarmak için bu kadar çaba sarf etmezdi. Zeynep Mehdi'nin masum olduğu konusunda kararlı ve onu kurtarmadan bu işten vazgeçmeyecek. Ayrıca diziye yeni katılan oyuncu Özlem karakteri, yani gerçek ismiyle Ebru Cündübeyoğlu, dizinin reytinglerini büyük ölçüde arttıracak diyebilirim. Barış'ın ablası Özlem Zeynep'i hiç sevmeyecek. Hatta Barış ve Zeynep'i ayırabilmek için çeşitli planlar kurmaya başlayacak. Çünkü büyük ihtimal ile Özlem Zeynep'i bir yerden tanıyor ve Özlem karakteri kötü bir karakter olabilir. Özlem'in Zeynep'e bakışlarından da anlaşılacağı gibi Zeynep'i çok zorlu günler bekliyor olacak. Zeynep güçlü bir avukat olduğunu ispat etmek için Mehdi'nin suçsuzluğunu kanıtlamak amacıyla elinden geleni yapacak. Mehdi'nin suçsuz olduğu tabii ki bu bölümde ortaya çıkmayacak. Bu sebeple Mehdi ve Zeynep'i daha da zor günler bekliyor. Barış, Zeynep ile birlikte buluşmak istesi asıl amacı Zeynep'i mahkemeden uzak tutmaktı. Ama Zeynep'in mahkemeye gitmesi Barış'ın kafasındaki kötü düşünceleri daha da arttıracak. Barış ve Nermin Hanım Zeynep'in Mehdi'nin avukatlığını yaptığını öğrendikleri anda çok kızacaklar. Zeynep bu defa sessiz kalmayacak ve bu baskılara daha fazla boyun eğmeyecek. Kendi iç sesini dinleyip ona göre hareket edecek. Diğer taraftan Barış Zeynep'e kendi hislerinden bahsedecek. Zeynep ise Mehdi davasının aşk ile alakalı olmadığını göstermek için Barış'ın ilgisine olumlu cevap verecek. Barış'ın ablası olarak dizimize yeni katılan Özlem ise hırslı ve başarılı bir avukattır. Fakat Zeynep'i Barış'tan uzak tutmak isteyecek. Bu sırada Mehdi'nin dava süreci de devam edecek.
Özlem Zeynep'i Mehdi ile yeniden bir araya getirmek için Mehdi'yi hapishaneden kurtarmak isteyebilir. Bu sayede Barış ile Zeynep'i uzaklaştırmış olacaktır. Veysi'nin ise cezası bitecek ve hapisten çıkacak. Bu yüzden Mehdi'nin ailesi ve Mehdi'nin avukatlığını yaptığı için Zeynep'in de başı dertten kurtulamayacak. Nermin Cemile'ye bugün avukatsız ne yaptınız diye sorduğunda Zeynep'in Mehdi'nin savunma avukatlığını yaptığını öğrendi. Zeynep ise Mehdi masumdur ve bunu kanıtlayacağım diye karşılık verdi. Nermin istemesem bile Mehdi için avukat tutacağım diyecek. Zeynep Nermin Hanım'a karşı çıkacak ve Mehdi'nin avukatı olmak istediği konusunda ısrar edecek. Barış Zeynep'e uzun zamandır kimsenin hayatıma girmesine izin vermedim diyecek ve Zeynep'e olan hislerinden de bahsedecek. Zeynep her şeyi zamana bırakmanın en iyisi olduğunu söyleyerek Barış'ı reddetmeyecektir. Barış'ın ablası ve Zeynep bir araya gelerek Savaş ve Barış'ın yaşayacağı yeni evi arayacaklar. Barış'ın ablası telefonda çok sevimli ve tatlı bir kadın gibi gözükürken İstanbul'a gelerek gerçek yüzünü gösterdi. Ali Rıza ve Sultan ise yine tartışmalarına devam edecekler. Ali Rıza ve Sultan arasındaki etkileşim de biz izleyicilerin gözünden kaçmadı elbette. Hastaneden taburcu olan Mehdi hapishaneye geri döndü. Evet arkadaşlar, bugünkü analiz videomun da sonuna geldik. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Bildirimleri zilini açarak da ilk gelen videolardan siz haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.